Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dur. Durun şimdi. Baştan yapacağız işte, bunu kapatmam lazım. Arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey aldık. Bu neymiş? Filmiş. Şimdi açacağız. Açalım bakalım. Bak şöyle. Şimdi bakacağız. Böyle bir yapıştırıcım. Bu ne?
Fil.
Fil. Gösteriyor bana anne. Annem de bir şey diyor. Bu ne? Bu ne mi? Bir tane daha var. Koş. Anne bunu takar mısın? Annem bunu takacak.
Ver bakalım.
Bu anneme. Anne hemen yap.
Yapıyorum annem. Ay yanlış mı taktım?
Kanalıma hoş geldiniz yeniden. Bugün neler yapıyoruz?
Al bakalım.
Bak şimdi, şimdi göstereyim. Böyle takıyor. Demin de hayır. Demin de bu da böyle. İki kişi de. İki oyuncağım oldu. Şimdi şunu yapacağız. Şimdi aklımız oraya. Ampelin, kişko, pekle, fiş. En kapas
Ama anlat ne yaptığını söyle arkadaşlara.
Şimdi buraya takacağız. Takıl nasıl takıyoruz? Bilmiyorum. Yani dur. Anne böyle mi?
Evet.
Dur taşıdım biraz.
Bir şey olmaz.
Dur.
<clears throat> Onlar kulakları ama.
Hı.
Evet. Güzel taktın bence. Öyle olabilir yani.
Hayır öyle değil. Düzgün takmamış demek. Düzgün takıyorum. Dur. Anne sıkıştığı neden kaldırıyorsun?
Kaldırmıyorum. Ben de bunu yapıştırayım mı senin için yoksa sen mi yapıştıracaksın?
Ben mi yapıştıracağım? Sıkıştığımı şeye koy.
Hı, tamam. Sen kendin yap o zaman.
Sen, sen otur anne, hayatına bak sen.
Tamam.
Anne bunları ne yapacağız?
Yapamadın mı?
Yaptım herhalde.
Yok yok, yırtılmadı onun kanadı. Çıkar onu. Gel. Onu da kanatlarını yapıştırırız ama. Şuraya.
Hı.
Galiba.
Buraymış, bilmiyormuş. Bakalım.
Bir tane daha olması lazım aşkım.
Evet, bir tane daha var.
Onu da ver. Ben kanatlarını yapıştırayım. Sen kulaklarını yapıştırdın mı?
Yapış.
Wow, çok güzel olmuş. Dur.
Yapıştıramadım.
Hı. Şimdi gösterebilirsin.
Şimdi. Şimdi böyle bir tane daha yapacağız yapıştırmacaya.
Yok, bitti bu kadar.
Hayır. Yapıştırmaca daha var.
Tamam, sen onları yapıştır.
Bunları bilmiyorum. İşte şuraya takacağız. Şuraya mı? Nereye? Nereye bilmiyorum. İşte onu taşıyorum. Şuraya da. Bak. Hayır. Bak. Anne onlar nereye? Sen bunu bir yapar mısın? Ay. Telefon düştü, pardon. Arkadaşlar siz bile diremediniz.
Öyle yapılmaz ama Günseli.
Anne. Annem de bir, bir, bir şey bilmiyor.
Öyle arkadaşlara değil uzatılmaz. Yanlış hareketler onlar.
Anne hayır. Annem de bir şey bilmiyor. Bir şey yani. <laughs>
Oy, hasta olmuşsun küçük hanım.
Hasta olmuşsun canım.
Ayıp ama arkadaşlar, öyle dil uzatılır mı?
Anne. Uzatıyorsun ha.
Bittiyse hadi kapat, arkadaşlarına vedalaş.
Hayır. Hayır, bir tane daha var. Bir tane daha var. O da bitti. Onu da Heh.
Hayır, orada fil.
Şimdi daha batma anne.
Kapatmadım, hadi. Hadi iki tane oyuncağını da göster, kapat artık videoyu.
Şimdi iki tane oyuncağım oldu. Tatlı oyuncaklığım benim.
Nasıl sesleniyordun onlara sen?
Yorumlara yazın dikkat.
Ama bunlara seslen bir kuzum tatlım diyordun yani.
Du, du, du. Sizi çok seviyorum sizi. Yanımda yattıracağım. Hadi kapatalım. Dur ben toplayacağım.
Bay bay de, sizi seviyorum de hadi.
Bay bay, sizi seviyorum. Bu mu?
Evet.